Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi için alınabilecek 5 telefona bakacağız. Fakat 2500 TL ve altı telefonlara bakacağız burada. Toplamda 5 tane model var. İlk 4 model birbirlerine gerçekten çok benziyorlar performans olarak. Bunun dışında son göstereceğim model ise tamamen fiyat performans telefon olarak karşımıza çıkıyor. O zaman lafı fazla uzatmadan direkt bu 5 telefona geçmek istiyorum. Öncelikle ilk telefonumuz Redmi Note 8. Redmi Note 8'e baktığımız zaman 2100 TL bantlarında bu telefonu bulabiliyorsunuz. 6.3 inçlik IPS LCD bir ekranla gelirken bu telefon güneş altında maalesef ki sizi biraz üzebiliyor. Bunun dışında ekranımız 1080p ve Full HD Plus olarak gelirken maalesef ki ekran yenileme hızı 60 karede kalarak karşımıza çıkıyor. Corning Gorilla Glass 5 camıyla korunurken batarya kısmına geldiğimiz zaman 4000 mAh batarya ile geliyor ve 18 Watt'la hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz 4000 mAh bataryayı. Bu da 1,5 saat içerisinde neredeyse bu telefonu şarj etme anlamına geliyor. Batarya kısmından direkt kamera kısmına atladığımız zaman burada 48 megapiksel değerinde ve f1.75 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle geliyor. Bunun dışında bu kamera sensörü gündüzleri size idare edebilirken geceye geldiğimiz zaman hem fotoğraf kısmında hem de video kısmında maalesef ki sizi biraz üzüyor. Evet, fiyatı 2100 TL bantlarında fakat 2100 TL verip böyle bir performans almanız da normal diyebilirim. Toplamda arkada 3 tane daha kamera bulunuyor. Bunlardan bir tanesi geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası olarak karşımıza çıkıyor. Ve arka kamerasında ACE desteği bulunduğu için az da olsa titreşimleri engelleyebiliyor. Fakat geceleri çektiğiniz videolarda hem kalite olarak kötü olduğu için de aslında ACE'in de bir önemi kalmıyor diyebilirim. Ön kamera kısmına geldiğimiz zaman arka kamera için dediğim şeyleri yine ön kamera için de diyebilirim. Gündüz çekimleri iyiyken gece çekimleri maalesef ki biraz kötü diyebilirim ve ayrıca maalesef ki performansını yine beğenmiyorum. Snapdragon'un 665 işlemcisiyle birlikte geliyor. PUBG gibi oyunlarda düşük ayarlarda 30 kareye verebilirken Mobile Legends ya da o tarz oyunlarda akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Yani ekran görüntüsü bile alabiliyorsunuz düşük ayarlarda. Bunun dışında performans kısmında çok fazla takılma yaptığım bu telefonu görmedim. Antutu V8 puanına da baktığımız zaman 175 binlik bir puanla karşımıza çıkıyor. Son olarak kalınlık ve ağırlık kısmında ise 8.35 milimlik kalınlıkta gelirken 190 gramlık bir ağırlıkla da karşımıza çıkıyor. Yani telefon aslında elinize aldığınız zaman hem arka tarafın cam olması hem de bu ağırlıklarda olması telefonu gerçekten tutuş hissiyatı olarak iyi hissettiriyor. Arka kapak ayrıca camken yan çerçeveler ise metalik görünümlü plastik olarak geliyor. Bunun dışında 3.5 mm'lik jack girişi bulunurken sadece mono ve hoparlörü bulunuyor. Kalitesini de idare ettiğini söyleyebilirim. Çok üst düzey bir kalitesi bulunmuyor. Wi-Fi desteğine baktığımız zaman Wi-Fi 5 olarak gelirken NFC maalesef ki bulunmuyor ama kızılötesi sensör hemen üstünde bulunuyor ve 5G desteği bulunmazken 4.5G desteği bulunuyor. Maalesef ki sadece suda sıçramalara karşı sertifikası bulunurken suda biraz telefonu korumanız gerekiyor. Güvenlik kısmında ise arka kapakta parmak izi okuyucusu bulunurken ön taraftan da yüz tanımıyla ekran kilidinizi hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Bu telefon bu şekildeydi. Yani aslında Redmi Note 8 alınabilir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Performans olarak idare edebilirken kamera kısmında sadece az bir şey üzebiliyor. Gündüz çekimlerinde gerçekten Hiçbir sıkıntı yok. Işıklı ortamlarda güzel video ve fotoğraflar çıkartabilirken gece biraz sizi gerçekten üzüyor. Diğer bir telefona geldiğimiz zaman Redmi Note 9. 2200 TL bantlarında fiyatı bulunuyor ve Redmi Note 8'in kardeşi olarak karşımıza çıkıyor. Bu telefondan da bahsetmek gerekirse 6.53 inçlik IPS LCD bir ekranla karşımıza çıkarken ekranımız 1080p Full HD Plus çözünürlüğü destekliyor ve 60 Hz ekran yenileme hızı bulunuyor. Güneş altında yine Redmi Note 8'de olduğu gibi sizi biraz üzüyor. Tam her şey belli olmuyor. Bunun dışında ekranımız Corning Gorilla Glass 5 camı ile birlikte korunuyor diyebilirim. Batarya kısmına geldiğimiz zaman 5020 mAh'lik gerçekten yüksek bir bataryası bulunuyor. Bunu da 18 Watt'ta hızlı şarj edebiliyorsunuz. Bunun dışında bataryası bir günü rahatlıkla çıkartabilirken eğer ki telefonu az kullanan birisiyseniz ikinci güne bile çok fazla bir şekilde sarkabiliyor. Kamera kısmında artık değerlerden bahsetmeyeceğim. Hızlı bir şekilde kalitesinden bahsedeceğim. Yine Redmi Note 8 için dediğim her şeyi burası için de söyleyebilirim. Gündüzleri çok iyi fotoğraflar çıkartabiliyor tabii ki de üst düzey olmasa da. Ama geceye geldiğimiz zaman hem video kısmında hem de fotoğraflar kısmında maalesef ki sizi üzebiliyor. Ve Redmi Note 8'de 4K'da 30 FPS desteği bulunurken maalesef ki bu telefonda 1080p'de 30 FPS desteği bulunuyor. Toplamda arka kamerada 4 tane kamera bulunuyor. İkinci, üçüncü, dördüncü kamera ise geniş açı kamerası, makro çekim kamerası ve bokeh kamerası olarak karşımıza çıkıyor. Ön kamera kısmına da geldiğimiz zaman yine Redmi Note 8'de olduğu gibi burada da ışığın az olduğu ortamlarda maalesef ki sizi üzüyor. Ama gündüzleri kesinlikle hiçbir sorun yaratmadan fotoğraflar çekebiliyorsunuz. İşlemcisine geldiğimiz zaman MediaTek Helio G85 işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu işlemci de PUBG'de yine düşük ayarlarda 30 kareye verebilirken diğer oyunlarda ise akıcı bir şekilde yine oynatabilirken takılma ve donma maalesef ki bu telefonda ileriye dönük yaşayabiliyorsunuz. Çünkü depolama biçimi MMC 5.1 ile geliyor. Redmi Note 8'de böyle bir şey yaşamazsınız kolay kolay. Çünkü işlemcisi Snapdragon ve bunun yanında UFS 2.1 depolama biçimi kullanıldığı için böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Ama Redmi Note 9'da maalesef ki böyle bir şey yaşamanız çok muhtemel diyebilirim. Kalınlık ve ağırlık kısmına geldiğimiz zaman 8.9 mm'lik bir kalınlığı bulunurken 199 gramlık ise bir ağırlığı bulunuyor. Hafiften de biraz kaba duran bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında NFC desteği maalesef ki bulunmuyor ve kızılötesi sensör hemen üstünde bulunurken Wi-Fi 5 desteğiyle birlikte geliyor ve 4.5G desteği içinde bulunuyor. Mono hoparlörle birlikte gelirken 3.5 mm'lik jack girişi içinde bulunuyor ve sadece suda sıçramalara karşı bir sertifikası bulunurken hafiften yine Note 8'de olduğu gibi dikkat etmeniz gerekiyor bu telefona da. Parmak izine de baktığımız zaman arka tarafta bir tane parmak izi sensörü bulunuyor. İsterseniz yüz tanımıyla ekran kilidinizi yine hızlı bir şekilde her iki telefonda da açabiliyorsunuz. Üçüncü telefona geldiğimiz zaman Poco M3 modeli. Poco M3'ün fiyatına baktığımız zaman 2400 TL bantlarında şu an bulabiliyorsunuz. Poco M3'ün özelliklerinde ise 6.53 inçlik bir ekranla geliyor ve IPS LCD bir panele sahip. Bunun dışında yine güneş altında sizi diğer telefonlarda olduğu gibi üzerken 60 kare ekran yenileme hızı bulunuyor. Ve ekran dayanıklılığı ise Corning Gorilla Glass 3 olarak geliyor. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman bu telefonun en büyük özelliği 6000 mAh bataryasının bulunması. Bunun sayesinde gerçekten 2 ve hatta 3 günü rahatlıkla bu telefonda normal kullanımlarda çıkartabilirken 18 Watt'la şarj edebiliyorsunuz. Bu da 2,5 saat gibi bir saate tekabül ediyor. Biraz yavaş şarj oluyor. Fakat 6000 mAh batarya ile gerçekten uzun süreler telefonu kullanabiliyorsunuz. Kamera kısmında ise yine performansından bahsetmek gerekirse diğer modellerden bir tık da olsa biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim Redmi Note 8 ve Redmi Note 9'dan ama yine neredeyse aynı performansı veriyor. Gündüzleri hem video hem de fotoğrafta ana kamera başarılıyken fakat geceye geldiğimiz zaman maalesef ki kötüleşiyor. Yani düşük ışıklı ortamlarda bu telefon sizi biraz yarı yolda bırakıyor. Bunun dışında kamera kısmında maalesef ki ACE desteği bulunmuyor. Bu da biraz bizi üzüyor. Ve ikinci, üçüncü kamerasına baktığımız zaman bokeh kamerası ve makro çekim kamerası olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü kamera maalesef ki bu telefonda bulunmuyor. Ön kameraya da geldiğimiz zaman Redmi Note 8 ve Redmi Note 9'dan daha beter bu kamera. Hem gündüzleri geride kalıyor hem de geceleri gerçekten diğer telefonlara göre biraz daha geride kalıyor ve kumlanmayı fazla yaptığını söyleyebilirim. Performans kısmına geldiğimiz zaman Snapdragon 662 işlemcisiyle geliyor. Bu da yine aynı performansı veriyor diğer telefonlarda olduğu gibi. 30 karede düşük ayarlarda PUBG gibi oyunları oynatabilirken Mobile Legends gibi oyunları rahat bir şekilde oynatabiliyor. Antutu V8 puanına baktığımız zaman 185 binlik bir puanla gelirken depolama biçimi ise UFS 2.1 olarak geliyor. Bu da gerçekten güzel diyebilirim. İleriye dönük bu telefon sizi fazla mutsuz etmeyecektir. Kalınlık ve ağırlık kısmında ise 9.6 milimlik kalınlık bulunurken 193 gramlık ise bir ağırlığı bulunuyor. Biraz daha kalın bir telefon olduğu için elinizde tuttuğunuz zaman hafiften de olsa biraz hantal bir telefon tuttuğunuzu anlıyorsunuz. Kablosuz bağlantılar kısmında ise maalesef ki yine NFC bulunmazken kızılötesi sensör ve Wi-Fi 5 desteği içinde bulunuyor ve maksimum 4.5G desteği bulunurken hoparlör kısmında diğer telefonlardan bir tık da olsa biraz daha ileride. Çift hoparlörü bulunuyor ve stereo olduğu için de bunun nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. 3.5 mm'lik jack girişi de yine bünyesinde bulunuyor bu telefonun. Ve ses kısmında da şunu söyleyeyim. Gerçekten diğer telefonlardan baya baya önde. Yani Redmi Note 8 ve Redmi Note 9'dan baya baya kendini öne attığını söyleyebilirim. Ayrıca şu ana kadar saydığım telefonlarda sadece Redmi Note 8 hariç diğer bütün telefonlar arka tarafı plastik olarak gelirken yan çerçeveler ise hem Redmi Note 8 hem de Redmi Note 9 hem de Poco M3'ün plastik olarak yine karşımıza çıkıyor. Bunun dışında suya ve toza karşı hiçbir dayanıklılığı bulunmazken parmak izi okuyucusu hemen yan tarafta bulunuyor. Güç tuşunun içinden parmak izinizi hızlı bir şekilde okutabiliyorsunuz ve yüz tanıma yine bu telefonda bulunuyor. Dördüncü telefonda geldiğimiz zaman aslında Redmi Note 9T olarak karşımıza çıkıyor. Fakat Poco M3 ile hiçbir farkı bulunmuyor. Aynı özelliklerin tamamını Redmi 9T için de söyleyebilirim. Yani burayı uzatmaya gerek yok. Eğer ki Poco M3 ile 9T arasında kaldıysanız kalmayın çünkü ikisi de aynı telefon. Hangisinin fiyatı ucuzsa direkt ona alın derim. Şimdi gelelim asıl telefonumuza, Poco M3 Pro. Poco M3 Pro gerçekten çok çok iyi bir telefon. 2500-2600 TL bantlarında bu telefonu bulabiliyorsunuz. Özelliklerine baktığımız zaman 6.5 inçlik IPS LCD bir ekranla geliyor. 1080p çözünürlüğü destekliyor. Bunun yanında ekranımız 90 kare ekran yenileme hızını desteklerken 1080p çözünürlükle karşımıza çıkıyor. Ayrıca adaptif signage desteğiyle de örnek veriyorum ki 10 kare ekran yenileme hızı olması gereken bir yer varsa 90 kareden 10 kareye çekiyor. 90 kare olması gereken yer varsa direkt 90 kareye çekiyor. Yani ekranın ekran yenileme hızını ayarladığı için batarya performans olarak güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Bunun yanında Ekranımız Corning Gorilla Glass 3 camıyla korunuyor. Bu da düşük bir cam diyebilirim. Diğer telefon modellerine göre biraz daha kırılmaya meyilli bir telefon ekran kısmında. Güneş altında ise diğer telefonlardan bir tık da olsa biraz daha fazla parlaklığının olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman 5000 mAh batarya ile çıkıyor. Bu 5000 mAh bataryayı 18 Watt'la şarj edebiliyorsunuz. Video oynatma konusunda 22 saat video oynatabiliyor aralıksız. Bunun dışında günlük kullanımlarda 1,5 günü rahatlıkla çıkartabilirken normal kullanımda ise bir günü rahatlıkla zorlayabiliyor. Kamera kısmında ise yine gündüzleri iyi fotoğraflar çıkartırken gece geldiğimiz zaman diğer telefonlardan bir tık da olsa, hafiften de olsa daha iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Ayrıca ACE desteği bulunuyor. ACE desteği sayesinde titreşimsiz videolar çekebiliyorsunuz. İkinci kamera ve üçüncü kamera ise bokeh kamerası ve makro çekim kamerası olarak karşımıza çıkıyor. Maalesef ki geniş açı kamerası bulunmuyor. Ön kamera kısmında ise maalesef ki yine 8 megapiksel değerinde ve f2.0 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle geliyor. Fakat güzel özelliklerinden bir tanesi ön kamerasında ACE desteği bulunuyor. Bunun sayesinde hem arka kamerada 1080p'de 30 FPS hem de ön kamerada çektiğiniz 1080p'de 30 FPS videolarda ACE desteği ile birlikte her iki kamerada da titreşimsiz videolar alabiliyorsunuz. Yonga kısmına geldiğimiz zaman MediaTek Dimensity 700 işlemcisiyle birlikte geliyor. Bunun Antutu V8 puanından bahsetmek gerekirse direkt 263 binlik bir puanla karşımıza çıkıyor. Bu da demek oluyor ki PUBG gibi oyunlarda orta ayarlarda 30 kare desteğini, hatta 40 kare desteğini rahat bir şekilde verebilirken daha düşük oyunlarda 60 kare desteğini rahatlıkla bu telefondan alabiliyorsunuz ve 90 kare ile birlikte eğer ki düşük boyun 90 kareyi destekliyorsa bunları yine oynatabiliyorsunuz. Depolama biçimi ise UFS 2.2 olduğu için kesinlikle ileriye yönelik donma ve kasma yaşamayacaksınız. Tabii ki de telefonu hantalca kullanırsanız böyle şeyler görmeniz mümkün ama şu anlık bu telefonda uzun süre boyunca donma ve kasma çok nadir görürsünüz. Telefonun kalınlığı ise 8.9 mm'lik kalınlıkla karşımıza çıkarken 190 gramlık ise bir ağırlığı bulunuyor. Buna ek olarak hem yan taraf hem de arka kapak maalesef ki plastik olarak karşımıza çıkıyor. Bu telefonun en büyük artılarından bir tanesi ise 5G desteği bulunuyor. 5G desteği sayesinde Türkiye'de 5G desteği yaygınlaştığı zaman tak diye 5G kullanabileceksiniz. 2500 TL bantlarında 5G destekli bir telefon bulmak gerçekten çok güzel bir şey ve diğer özellikleriyle birlikte bir tık sizi zaten ileri attığını söyleyebilirim. Yani şu an saydığım telefonlar arasında alınabilecek en mantıklı telefon Poco M3 Pro 5G diyebilirim. Ve kablosuz bağlantılar kısmına yine devam etmek gerekirse NFC desteği, kızılötesi sensör desteği bulunurken Wi-Fi 5 desteği de ek olarak yanında bulunuyor. Hoparlör kısmında maalesef ki sizi biraz üzüyor. Poco M3 ve Redmi 9T'de olduğu gibi güzel bir ses kalitesine sahip hoparlörü bulunmuyor. Burada mono hoparlörü bulunuyor. Ayrıca 3.5 mm'lik jack girişi içinde yine bulunarak karşımıza çıkıyor. Ama kalite olarak yine yarışabilecek durumda olduğunu söyleyebilirim. Fakat sadece ses seviyesi biraz daha geride kalıyor. Suya ve toza karşı maalesef ki dayanıklılığı bulunmazken güvenlik kısmında ise parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Ön taraftan yüz tanımı ile ekran kilidinizi yine açabiliyorsunuz. Dostlar, kısacası video bu şekildeydi. Size toplamda 5 tane değil 4 tane telefon saydım. Çünkü 9T ile Poco M3 neredeyse aynı telefon. Neredeyse değil, hatta tıpatıp aynı telefon. Burada alınabilecek en mantıklı telefon eğer ki 2000 TL bantlarında Note 8'i bulursanız kaçırmayın. 2500 TL bantlarındaki Poco M3 Pro 5G'yi de sakın kaçırmayın derim. Yani bunun dışında daha alınabilecek mantıklı bir telefon bence yok. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Eğer ki diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.